Hepinize merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte kripto para piyasasına girenler için kullanılabilecek yararlı ve faydalı uygulamaları göreceğiz. Öncelikle CoinMarketCap. CoinMarketCap'te işte piyasadaki bütün demeyelim de yani %98'inin olduğu bir yani kripto paraların %98'inin olduğu bir platform. İşte burada zaten daha detaylı kullanım videosu da çekeriz. Fiyatlarını görebiliyorsunuz. İşte girdiğinizde market supply'ını, 24 saat hacmini, burada piyasa değer, bütün piyasanın değerinin ve sol ekosistemleri ve daha birçok şeyi görebiliyorsunuz. Detaylı videoyu çekeceğim zaten. CoinMarketCap. Bunun amacı ise sizlere bütün coinlerin yakın tarihli veya uzun tarihli olarak bir takvim yapıyor ve hangi coin'in ne etkinliği varsa bunları size yazıyor. İsterseniz burada hangi coin'e bakmak istiyorsanız o coin'in adını girip bakabiliyorsunuz. Mesela Ethereum'a girdik. 31 Temmuz'da Londra fork var mesela. TradingView zaten TradingView'i teknik analizde kullanacağımız tek site bu diyebilirim. Yani çok göreceksiniz ilerleyen vakitlerde. Detaylı anlatımını çekeceğim. Grafik koyuyorsunuz yani. Bakın Bitcoin'e tıkladım burada. İzleme listemde ya da buraya da Bitcoin yazabilirsiniz. Bitcoin, USD, hangi paritede bakmak istiyorsanız yazıyorsunuz. Ardından ona tıkladıktan sonra full feature chart dedikten sonra sizin önünüze böyle grafiği döküyor. Ardından CryptoPanic, bu İngilizce bir uygulama ancak Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. Burada insanlar geliyor ve haberleri sizlere yazıyor. Yani her türlü isterseniz siz de girdikten sonra siz de haber yazabilirsiniz. Burada önemli haberleri görüyorsunuz. İşte ünlemler falan vesaire. Kritik haberler yani. Temel analiz için oldukça yararlı bir site. CoinGecko, CoinMarketCap'le aynı işlevi görüyor. Pek bir farkı yok. Hangisini kullanmak istiyorsanız. Cointelegraph. Bu da gene yabancı dilde bir yani yabancı dilde var, Türkçesi de var. Ya bir haber sitesi sizlere profesyonel olarak bu işi yapan kişiler gündelik olarak, saatlik olarak haberleri yazıyor. Gördüğünüz gibi mesela en güncel haber: uzman analist altcoin piyasası için mükemmel senaryo gerçekleşiyor demiş. Örnek mesela. CoinCollect gene Türkçe bir haber sitesi, kullanılmasını öneririm. Blockchain.com, işte bu blockchain.com sayesinde işlemleri, Bitcoin veya çeşitli coinler üzerindeki gerçekten işlemleri, transferleri ve daha birçok şeyi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir exchange, bir cüzdan ve daha birçok şey, Explorer vesaire.
Crypto Fear and Greed Index, yani korku ve açgözlülük indeks. Bu ne işe yarıyor? Piyasadaki insanlar piyasadan korkuyor mu yoksa piyasaya saldırıyor mu? Yani aç gözlü mü, onu sizlere veriyor. Günlük olarak günlük olarak her gün veriyor sizlere. Mesela 7 saat sonra bir daha yayınlayacaklarmış. Google Authenticator, kesinlikle eğer kripto para piyasasına gireceksiniz bunu kullanmanızı öneriyorum. Niçin? Çünkü Binance uygulamasını açtığınız vakit veya farklı bir borsada işlem açacağınız vakit, yani hesap açacağınız vakit sizlerden öncelikle işte açıyorsunuz hesap. Zaten ileriki videolarda bunu da anlatacağım. Açıyorsunuz hesap. Ardından kuruyorsunuz vesaire. Kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra sizlere iki adımlı bir güvenlik kodu istiyor. Ve bu kodu Google Authenticator her 20 saniyede bir güncelliyor. Bu sayede daha güvenli bir hesaba erişmiş oluyorsunuz ve bunu her şey için kullanabilirsiniz. Yani oraya mailinizi yazıyorsunuz ve scan okutuyorsunuz. Bu Google Authenticator'la uyumlu bir uygulamaysa okutuyorsunuz. O size otomatik olarak şifre veriyor ve uygulama arasında bir bağlantı sağlıyor. ICO Drops, bu da şöyle ki bir sürü sitede gerçekten ön satışları sizlere takvim olarak veriyor. Bakın burada şu yukarıya gelin. Şu anda aktif olanlar, yakın zamanda gelecekler ve biten ICO'ları görebiliyorsunuz. ICO'lar hakkında daha daha detaylı videolar gelecek ve zaten ICO ne demek bilmiyorsanız ön satış. Onda kripto paralar terimlerinde var. Vice Crypto Ratings, burada hem haberleri görebiliyorsunuz hem indeksleri görebiliyorsunuz. İşte Vice 50 kripto indeksini ve bu şeyin güzel sitesi, mesela Bitcoin'e girdik. Burada B var, bir sürü şey var. Ne bu diyorsunuz? Bunun da detaylı videosu gelecek. Ben sadece burada yararlı uygulama tanıtıyorum sizlere. Önce kısa bir market performans veriyor. Burada riski, momentumu derecelendiriyor. Mesela ne demiş? Burada riski güçsüz, momentumu da güçsüz falan demiş. Ondan sonra piyasa performans derecesine D demiş. Teknoloji demiş, iyi demiş. Benimsemeye, şunu İngilizce çeviriyorum çünkü Türkçe'de çok kötü çevirmişler. Teknoloji Fair, Adaptation Excellent, Teknoloji Adaptation Grade AX, yani iyi denilecek bir coin çünkü B almış. Zaten A'da ben herhangi bir coin göremedim daha. Burada hangi exchange'lerde yüzde kaç oranında var onu görebiliyoruz. Bir paritelerini görebiliyoruz. Burada performansını görebiliyoruz ve aşağılara indikçe zaten daha birçok şeyi görebiliyoruz. Eğer whitelist okumak istemiyorsanız benim gibi bu siteden kesinlikle temel analiz olarak kripto paraları değerlendirebilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.